Merhabalar, bu videoda sizlere LogoFlow'daki lokasyon özelliğinden bahsedeceğim. 1.78 versiyonuyla birlikte mobil uygulama içerisinden başlatmış olduğunuz ya da aksiyon almış olduğunuz formlar için lokasyon bilgisi tutuyoruz. Ve bu tuttuğumuz lokasyonu hem mobil uygulama içerisinden hem de portal tarafında akış planının görüntülendiği tüm noktalardan sizlere sunuyoruz. Bu lokasyon form bazında tutuluyor. Yani bir akış içerisinde birden fazla form aktivitesi olabilir. Her bir form bazında bu lokasyonu ayrı ayrı tutuyoruz ve hangi form hangi lokasyonda işlem görmüş bilgisini size harita üzerinden gösteriyoruz. Şimdi mobil uygulama içerisinden başlattığımız için sürecimizi mobil uygulamayı yansıttım. Uygulamaya giriş yapıyorum. Mobil uygulama içerisinde akış başlatırken lokasyon bilgisi için erişim izni istiyor. O erişim izni verdiğiniz takdirde artık lokasyon bilginiz süreç içerisinde taşınmış oluyor ve uygulamanın genelinde artık lokasyon erişimine izin vermiş oluyorsunuz. Eğer sonrasında kapatmak isterseniz yine telefonunuzun ayarlarından kapatabilirsiniz. Daha önce başlattığım bir formun lokasyon bilgisini göstereceğim sizlere. İşi görüntüle dediğimde tarihçe tabına geliyorum ve burada bakın aksiyonerler tarihçede görüntüleniyor. Şu lokasyonumu al işlemi nerede yapılmış onu görmek istediğimde işlem lokasyonu bölümüne tıkladığımda bakın bu lokasyon neresi ise otomatik olarak orada bana gösteriyor. Her bir adım için bunu mobil uygulamada ayrı ayrı gösteriyoruz. Her bir adımda, yani şuradaki kullanıcı da işlem yapsaydı eğer, şu an henüz bir işlem yapmamış, burada da ayrı bir nokta olarak harita açıp gösteriyor olacaktık. Şimdi de portal tarafındaki lokasyon bilgisinin görüntülenme noktalarından bahsedeceğim sizlere. Öncelikle admin bir kullanıcıysanız portale giriş yapan, yönetici işlemleri altında iş takip sayfasına geldiğiniz zaman burada akışımızı seçiyoruz. Ve başlatmış olduğum bu akış için 3 noktaya tıkladığımda bakın işlem lokasyonu dediğimiz bir bölüm geliyor artık karşınıza. Buna tıkladığınız anda bu işle ilgili hangi form aktivitelerinden geçtiyse her bir form aktivitesinin lokasyon bilgisini bu harita üzerinde toplu bir şekilde görebiliyor olacaksınız. Şu an ben sadece bir adım ileri taşıdığım için burada bir tane lokasyon bilgisi görüyor oluyoruz. Ama birden fazla olsaydı burada farklı farklı noktalarda ikonumuz görüntüleniyor olacaktı.
Ve burada şunun bilgisini de veriyoruz. Hangi form aktivitesi bu adımda işlem görmüş ve kim tarafından işlem yapılmış ve bunun tarih bilgisi nedir? Bu detayları da size burada gösteriyoruz. Bir form için birden fazla yetkili kullanıcı olabilir ama o formda kim işlem yaptıysa onun lokasyon bilgisini alıyoruz. Veya bir form aktivitesinde 3 kişinin onayını istiyor olabilirsiniz. En son onaylayan, en son aksiyon alan kişinin yine lokasyon bilgisini bu bölümde gösteriyor olacağız. 3 noktadan gidip detay dediğimiz bütün rapor ekranlarından açılan sayfaya erişiyorsunuz ve burada da adım bazında aslında. Örneğin bu akış, bu aktivite adımında hangi noktadan işlem yapılmış, bunu size aktivite aktivite burada da tek tek gösteriyor oluyoruz. Henüz bir işlem yapılmamış ve lokasyonu yoksa da aktif bir lokasyon bilgisi bulunmamaktadır şeklinde bir uyarı veriyoruz. Evet, bu lokasyon bilgisinin nerelerden görüntülenebileceğini gördük. Şimdi de lokasyonu kullanmak adına bazı Roslyn metodları destekledik. Bu metodları nasıl kullanıyoruz ve ne işe yarıyorlar, onlardan kısaca bahsedeceğim. Buna neden ihtiyaç duyabiliriz bu metodlara? Örneğin bir akışınızda sahadaki bir personelin sadece sizin belirttiğiniz adrese gittiğinde o süreci başlatmasını istiyorsanız veya sadece o adrese 100 metre çapındaki herhangi bir lokasyonda bu formu ilerletmesini istiyorsanız gibi kontroller olabilir. Bu tarz kontroller için aslında birazdan bahsedeceğim metodları kullanabilirsiniz. Örnek elimdeki akışım test 1 kullanıcısında. Onun üzerinden devam edeceğim o yüzden. Başlatmış olduğum bu örnek akıştaki mobil lokasyon bilgisi form yüklendiği anda geldi. Bu bilgiyi nasıl alıyoruz? Şimdi Designer tarafından onu göstereceğim. Demiştik ki form aktivitesi bazında biz lokasyonları tutuyoruz. O yüzden hangi form aktivitesindeki lokasyon bilgisini almak istiyorsanız o aktiviteyi yazıyorsunuz. Forms nokta dedikten sonra zaten aktivite listeleri geliyor. Bizim için nform activity 2, yani şu form olmuş oluyor. Has location metodunu kullanıyoruz. Bu metot size aktivitede aktif bir lokasyon bilgisi var mı yok muyu dönüyor. Zaten metodların açıklamaları da sizin karşınıza geliyor yazarken. Eğer aktif bir lokasyonu varsa bu ifade true, yoksa da false döner. Aktif bir lokasyon varsa burada gel bu lokasyonun getLocation metoduyla lat ve long değerlerini bana getir. Ve bunların ikisini de form üzerinde şurada gördüğünüz kısma yazmış oluyorum. Buradaki değerler neye karşılık geliyor? Şimdi ona bakalım birlikte.
Bu lat ve long değerlerini direkt Google Maps üzerinden arattığınızda aslında o formun işlem gördüğü lokasyon bilgisine erişmiş olacaksınız. Maps'i açalım hemen. Önce lat olacak, sonra da long olacak. Aralarında da virgül olacak. Arattığınız anda aslında benim formumun işlem gördüğü yer tam olarak bu nokta. Peki bu bilgiyi aldık. Az önce bahsettiğim bir senaryo vardı. Formun işlem göreceği lokasyon bilgisi benim belirttiğim adresin 1000 metre kadar içerisinde mi? Yani 1000 metrelik çevre içerisinde mi şu an bulunan lokasyon? Bunu kontrol etmek adına da yine bir tane metodumuz var. Burada da şöyle bir örnekten gideceğiz. Buraya direkt açık adresi yazıyor olacağız ve bu açık adresi yazdıktan sonra yukarıda tariflenen lokasyonun 1000 metre içerisinde mi değil miye birlikte görüyor olacağız. Sonrasında da bunun metot karşılığını inceleyeceğiz. Şimdi benim adresim buydu. 1000 metre çevresinde olan bir adres, mesela şuraya diyelim, işaretleyelim. Bunun açık adresine bakacağız. Adresi kopyalarken şu önemli, tam adresi almanız gerekiyor. Bunu aldınız, adres kısmına kopyaladınız. Check in location dediğiniz zaman bakın verilen adres belirtilen lokasyon içerisinde, yani 1000 metre içerisinde benim lokasyonuma. Bunu da nereden doğrulayabiliriz? Şuraya sağ tıkladığınızda mesafe ölç deyip şuradaki lokasyona tıkladığınızda bakın 351 metre gibi bir mesafedeymiş. Peki daha uzak bir yer seçelim. Mesela şöyle büyüteyim. Mesela şurası olsun. Burasının mesafesi neymiş? Şu adrese yaklaşık 3 kilometre gibi bir mesafede. Buranın adresini alalım. Tam adresi şöyle kopyalıyorum. Yapıştırdım. Check in address location dedim. Bakın verilen adres belirtilen lokasyon içerisinde değil. Peki nasıl yapıyoruz bunu? Gelin birlikte bakalım. Aslında her şey şu buton arkasında dönüyor. Öncelikle o form aktivitesinin lokasyonu var mı diye kontrol ediyoruz. Lokasyonu varsa diyoruz ki form aktivitesinin calculate form distance in location metodunu kullanarak bu bölümde direkt adresi veriyorsunuz açık bir şekilde ve yanına da virgülden sonra aslında Aradaki maksimum mesafeyi yazıyorsunuz. İşte 1000 metre, 2000 metre, 100 metre içerisinde olmalı gibi. Artık ne kadar bir tolerans değeri bırakacaksanız o mesafeyi yazıyorsunuz. Sonrasında buradan dönen sonuç true'ysa mesafe içerisinde, false'sa da mesafe dışında olarak karşınıza geliyor. Eğer herhangi bir lokasyonu yoksa da lokasyon yok mesajı veriyoruz bu bölümde. Bir de bunun benzer senaryosu lat long değerleri üzerinden gidiyor. Orada da şunu yapıyorsunuz aslında. Bakın bunun lat long değeri buymuş. Kopyaladım. Geldim formuma. İlk değer lat değerim, ikinci değer long değerim. Bakın o adres 3 kilometre gibi bir mesafedeydi. Yine belirtilen lokasyon içerisinde değil uyarısını aldım. Mesela şurayı deneyelim. Kopyaladık. Geldik buraya. İlk değer lat değeri, ikinci değer long değeri. Bakın verilen adres belirtilen lokasyon içerisinde, yani 1000 metre içerisinde bu adres benim formumda işlem yaptığım lokasyona. Peki bunun arkasında nasıl bir işlem dönüyor? Ona bakalım. Burada da aslında calculate form distance in location metodunu kullanıyoruz. Ve bu sefer biz de bakın long value ve lat value değerlerini gönderiyorsunuz. Maksimum olabilecek mesafeyi yazıyorsunuz metre cinsinden. Sonrasındaki diğer tüm işlemler aynı. İster adres üzerinden, isterseniz lat long değerleri üzerinden bu kontrolleri gerçekleştirebilirsiniz. Bir de eğer ihtiyaç duyarsanız adres yazdığınız anda size lat long değerlerini dönen metodumuz da mevcut. O da aslında yine getLocation metodunu kullanıyorsunuz. En başta anlattığım lat long değerlerini bulduğum metot. Burayı boş bıraktığınızda o aktivitenin aktif lokasyon bilgisinin lat long değerini döner. Ama siz buraya bir adres veriyorsanız, adres parametresi geçerseniz bu sefer o adresin lat long değerlerini size dönmüş oluyor. Lokasyon özelliği ile ilgili bahsedeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.